Küçüksün, ölemezsin.
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan olayında yeni gelişme var. Şükür Türkan maalesef acı haber geldi ve cenazesi bulundu arkadaşlar. Fatma Erdem her şeyi itiraf etti. Hatta ilk başta Mustafa Erdem her şeyi planladı, kızımı o kaybetti diyordu. Fakat bütün suçlu Fatma mı? İşte Didem Arslan bunu biliyordu ve Fatma'nın üzerine doğru yürüyordu. Ve Fatma ise sürekli ağlıyor, sürekli gözyaşı döküyordu. Fakat yine de hiçbir şey söylemiyordu. Suçu sürekli Mustafa Erdem'e atıyordu. Kızımı o götürdü ve bir daha da getirmedi. Kendisi kahveye giderken kızı orada indirmiş ve kız on yıldır ortada yok diyordu. Peki neden on yıldır bir anne kızını, evladını aramaz? İşte bu da merak konusu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.